Merhaba arkadaşlar, Paycell video serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda bir kart satın aldık ve bu kartı uygulamadan tanıtacağız ve kartı aktif edeceğiz. Bakalım, önce uygulamamıza giriyoruz arkadaşlar. Burada iken ana sayfa, uygulamanın ana sayfadayken aşağıdaki cüzdanım sekmesine tıklıyoruz. Tıkladığımızda bu ekran çıkıyor. Burada hesabım çıkıyor ama siz burada sağ tarafta kartlarım sekmesine tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda herhangi bir kartınız yok çünkü ilk defa ekleyeceksiniz. Kart ekleye tıklıyorum. Buradan kartları seçebiliyoruz arkadaşlar. Paycell kartı ekleyebiliyoruz. Kredi kartı, sanal kart, Pay kartları var, güvenli diğer kartlar var. Biz burada Paycell kartı ekle diyoruz. En üsttekini tıkladığımızda burada kart bilgilerimizi istiyor bizden. İşte numarasını, bitiş tarihini, güvenlik numarasını vesaire. Buradan ekran resmi de alabilirsiniz biliyorsunuz. Numarayla uğraşmak istemiyorsanız. Yani buraya tıkladığınızda telefonunuzda kamera açılacak ve kartın üstüne, arkasını, sağını, solunu tuttuğunuzda kart aktivasyonunuzu yapmış olacaksınız. Size bir uyarı gelecek. Kartınız aktif edilmiştir. Ondan sonra da rahatlıkla hem online alışverişlerde hem fiziki alışverişlerde artık Paycell kartınızda kullanabiliyor olacaksınız. Bu şekilde umarım faydası olur. Bu videomuzu burada sonlandıralım. Sorularınız olursa YouTube'dan altına oraya yazın. Vakit bulduğum en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.